Herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere üç artı bir ana yola iki yüz metre, Mavişehir'e sadece bir nokta yedi kilometre uzakta bir villanın tanıtımını yapacağız. Gel istersen şöyle. Villamız iki yüz metre arsa üstüne kurulu, yüz yirmi metrekarede net kullanıma sahip. Alt katında açık Amerikan salon, bir tane de ortak V C'miz mevcut. Üst katında ise üç tane odamız, bir tane ortak banyo. Ne dedik? Ana yola sadece iki yüz metre. En yakın e, markette ise o da aynı şekilde iki yüz metre uzak, uzaklıkta. Şöyle bizim bahçe alanımız burası, verandamız gördüğünüz gibi e, komşu komşuyla şöyle çamlarla bölünmüş. Yani buraya yarın öbür gün çitlerle de kapatabilirsiniz. Burası bizim veranda alanımız. Girişten girdik. Buradan şöyle şu karşıdaki hizasında şöyle gel istersen. Tam şuradan bölüp burayı da ayırabiliyorsunuz. Yan tarafın girişi, arka taraf girişi buradan olacak arkadaşlar. Onu belirtelim. Evet, işçilik olarak gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi e, ısı yalıtımımız mevcut burada. Kapı girişinde bir tane aplikimiz, çift taraflı yanan aplikimiz. Ondan sonra e, renk olarak da kapımız olsun, e, panjurlarımız olsun, bizon rengi tercih edilmiş arkadaşlar. Bu da yeni bir tane e, renk diyebiliriz. Burası kapıdan içeri girdiniz, direkt salon alanına geldiniz. Salon alanımız yaklaşık olarak mutfakla beraber yaklaşık olarak yirmi yedi metrekaredir arkadaşlar. E, seramik olarak altmışa yüz yirmi tercih edilmiş. Beyaz grimsi uyumlu olmuş. Sade duruyor, şık duruyor. Onu da belirtelim. Televizyon, televizyon alanımız burası. Ee, burada şöyle bu tarafa dön istersen. Verandaya çıkabileceğimiz sürgülü kapımız mevcut. Bir tane de penceremiz hemen yan tarafında. Onun dışında şöyle gelelim bir de mutfak alanımıza bakalım. Mutfağımız gördüğünüz gibi o da aynı şekilde panjur renginde, yine gri tarzı, antrasit gri tercih edilmiş. Buzdolabı yerimiz, burada bulaşık makinesi yerimiz, burada da fırın, ondan sonra ankastre yerimiz direkt hazır burada gösterebilirsin. Ne dedik? Burası yüz kırk metrekare, fiyat olarak bir daire parasına diyebiliriz arkadaşlar. Fiyatımız neydi? Fiyatımız yedi milyon. Şu anda gerçekten en ucuz dubleks, bahçeli dubleks diyebiliriz. Burada bir tane ortak kullanım V C'miz mevcut. Evet, gösterdiysen şöyle ortak üst katımıza çıkalım. Üst katımıza çıkmadan önce sensörlerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi aydınlatma için güzel düşünülmüş. E, bej rengi mermer tercih edilmiş. Alt kattan geldiniz. Direkt bizi bir tane koridor karşılıyor. Burası bizim merdiven boşluğumuz. Burada çocuk odası diyebileceğimiz bir tane oda mevcut. Yaklaşık olarak sekiz metrekare arkadaşlar. Yani çocuk odası için ideal bir oda. Burada sürgülü penceremiz mevcut. Gösterelim.
Açılıp kapanır sürgülü penceremiz. Asma tavanımızda aydınlatmalarımız komple etrafını dönen led mevcut. Şöyle gel. Burada bir de kalorifer sistemimiz de hazır. Diğer odamız burası da yaklaşık olarak kaç metrekare? Yaklaşık olarak on iki metrekare. Diğer odamız gayet kullanışlı. Büyük ihtimalle e, yatağımızın konulacağı, yerleşeceği yer burası. Şöyle göster. Prizimiz de burada hazır. Diğer odadaki gibi burada da sürgülü pencere mevcut arkadaşlar. Büyük odamıza geçmeden önce hemen karşımızda bir tane ortak W C banyomuz mevcut. Onu da gösterelim. Duşakabinimiz gördüğünüz gibi kullanışlı, rahatça dönebileceğimiz, yıkanabileceğimiz duşakabin, lavabomuz. Onun dışında burada hem çamaşır makinesi yeri hem de e, termosifon içi için e, yerde hazır burada. Yaklaşık olarak burası kaç metrekare? beş metrekare bir tane ortak W C banyomuz da mevcut burada. Şimdi bu odamız büyük ihtimalle büyüklerimizin kalabileceği bir oda. Şöyle. Bu oda balkonlu, yaklaşık olarak on iki metrekare. Burası da aynı şekilde on iki metrekare. Bütün ne dedik? Bütün odalarımızdaki panjurlar, pencereler e, otomatiktir. Onu belirtelim. Burada bir de televizyon için uydu sistemimiz de hazır arkadaşlar. Gel şöyle balkona geçiş yapalım. Sürgülü kapı tercih edilmiş burada da. Burada iki kişinin rahat oturabileceği bir tane balkon da mevcut. Önümüz gördüğünüz gibi burası bizim e, cadde tarafına bakan sürekli güneş alan taraf arkadaşlar. Denize ne kadardı burası? Denize yaklaşık olarak iki kilometre uzak. Ana yola sadece iki yüz metre, en yakın markette iki yüz metre, yüz kırk metre kare net kullanım alanı, iki yüz metrede arsa payına sahip. Fiyatımız neydi? Daire parasına yedi milyon. Gerçekten şu anda en ucuz Didim Hisar bölgesinde en ucuz bahçeli dubleks arkadaşlar. yedi milyon dedik. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.